Hepimiz bu anı biliyoruz. Kral Théoden ve altı bin mızrağı Gondor'u kurtarmak için imkansıza karşı umutsuz bir hücuma kalkıyor. Peki ama neden? Neden tamamen bağımsız bir krallık tüm varlığını, en seçkin savaşçılarını yüzlerce kilometre ötedeki bir müttefik için görünüşte hiçbir karşılık beklemeden ateşe atsın ki? Bu sadece iyi adamlar oldukları için mi? Basit bir dostluk mu? Hayır. Cevap, filmlerde gördüğümüz bu olaylardan tam beş yüz yıl önce Orta Dünya'nın en kutsal ve en gizli yerlerinden birinde, Elendil'in gizli mezarı üzerinde edilen kutsal bir yeminde yatıyor. Bu, sadece bir ittifakın değil, bir krallığın nasıl kurulduğunun hikayesi. Her şey Calenardhon denen bu geniş, rüzgarlı ve yeşil topraklarda başlıyor. Biz burayı Rohan olarak biliyoruz. Ama o kader gününden beş yüz yıl önce, üçüncü çağın iki bin beş yüzlü yıllarında burası teknik olarak Gondor Krallığı'nın bir parçasıydı. Onun en kuzeydeki, en geniş eyaletiydi. Ancak büyük bir sorun vardı. Gondor'un bu devasa toprağı savunacak kimsesi kalmamıştı. Calenardhon terk edilmiş bir hayalet eyalet haline gelmişti. Peki ama nasıl, neden güçlü Gondor bu kadar verimli ve stratejik bir bölgeyi boş bırakmıştı? Bu çöküşün ilk ve en ölümcül nedeni Rohan'ın kuruluşundan yaklaşık dokuz yüz yıl önce üçüncü Çağ bin altı yüz otuz altıda yaşanan büyük vebaydı. Bu felaket doğudan gelip Gondor'un kalbini vurdu. Nüfusun yarısı, bazı yerlerde çok daha fazlası bu korkunç hastalıkta kırıldı. Başkent Osgiliath bir harabeye döndü. İnsanlar salgından kaçtıkça şehir bir daha asla eski görkemine kavuşamadı. Calenardhon gibi zaten az nüfuslu olan sınır bölgeleri ise tamamen boşaldı. Gondor o kadar zayıfladı ki Mordor'u çevreleyen hayati önemdeki kalelerdeki askerlerini bile geri çekmek zorunda kaldı. Yüzyıllar sürecek o büyük güvenlik açığı ve Mordor'un yeniden yükselişinin tohumları tam da o anda atıldı. İşte üçüncü çağın iki bin beş yüz onuncu yılına geldiğimizde elimizdeki resim bu. Veba yüzünden nüfusu kırılmış, askeri gücü zayıflamış, sürekli taciz edilen ve en önemlisi kuzeyde devasa, savunmasız bir stratejik boşluğu olan bir Gondor. Ve düşmanlar? Düşmanlar bu boşluğu fark etmekte gecikmedi. Ve tam da Gondor en zayıf anındayken o stratejik boşluğun farkına varan yeni bir düşman kapıya dayandı. Balchoth.
Onlar, Gondor'un daha önce savaştığı araba sürücülerinin akrabaları olan bir doğulu halkıydı. Ama bu seferki istila farklıydı. Balchoth sadece yağmalayıp geri dönmek için gelmiyordu. Yanlarında ailelerini, sürülerini ve tüm mal varlıklarını getiriyorlardı. Onların amacı kalıcıydı. Anduin'i geçmek ve Gondor'un o boş, savunmasız kuzey eyaleti olan Calenardhon'a yerleşmek, orayı ele geçirmek istiyorlardı. Minas Tirith'teki Gondor Vekilharcı Cirion durumu biliyordu. Cirion elindeki tüm gücü güneydeki beyliklerden toplayabileceği her askeri toplasa bile bu devasa istilayı durduramayacağını acı bir şekilde farkındaydı. Ordusu çok küçüktü, düşman ise çok büyüktü. Peki siz Cirion olsanız ne yapardınız? Balchoth o savunmasız kuzey sınırından içeri girdiği anda önlerinde onları durduracak hiçbir şey kalmayacak ve Gondor'un kalbine, Minas Tirith'e giden yolu açmış olacaklardı. Cirion'un aklına gelen halk Éothéod idi. Onlar Gondor'un uzak akrabaları sayılan bir kuzeyli halkıydı. Tıpkı Gondor'un ataları gibi Numenor soyundan gelmeseler de onlarla aynı soydan, insanların üç hanesinden geliyorlardı. Yüzyıllar önce onlar da Gondor'la omuz omuza Doğululara karşı savaşmışlardı. Ama o savaşı kaybettiklerinde yurtları olan Rhovanion'dan sürülmüşlerdi. Bu yenilgi onları göç etmeye zorladı ve kuzeye gittiler. Hep daha kuzeye. İlk başta Anduin vadilerine yerleştiler. Ancak üçüncü Çağ bin dokuz yüz yetmiş yedide daha da kuzeye, Anduin Nehri'nin kaynaklarına Framsburg adını verdikleri yeni bir yurt kurmak için göç ettiler. Peki neden o kadar kuzeye, o tehlikeli ve boş topraklara gittiler? İşte burası iki krallığın kaderinin görünmez bir iple nasıl bağlandığını gösteriyor. Éothéod tam da Gondor'un kuzeydeki Angmar krallığını ve onun cadı kralını yendiği Fornost Savaşı'ndan hemen sonra o topraklara yerleşti. Ama bir sorun vardı. Framsburg, Gondor'dan bin milden daha uzaktaydı. Arada ise Balchoth tarafından işgal edilmiş topraklar ve en önemlisi Sauron'un kalesi Dol Guldur'un gölgesi vardı. Cirion'un onlara ulaşması imkansız gibiydi. Üçüncü Çağ iki bin beş yüz dokuzda Cirion en cesur altı elçisini bu umutsuz göreve yolladı. Görevleri düşman hatlarını gizlice geçmek, Kuyutorman'daki Dol Guldur'un karanlığından sıyrılmak ve Framsburg'u bularak yardım istemekti. Bu bir intihar göreviydi ve neredeyse öyle de oldu. Altı elçiden beşi yolda öldürüldü. Sadece biri atının inanılmaz hızı sayesinde Balchoth okçularının pusularından ve gölgelerden kurtulmayı başardı.
Adı Borondir'di. Borondir on beş gün süren bu korkunç ve yalnız yolculuktan sonra yarı ölü bir halde Framsburg'a vardığında doğrudan Éothéod'un lideri Eorl'un huzuruna çıkarıldı. Genç Eorl derlerdi ona. Çünkü babası Leot, efsanevi at Felarof'u ehlileştirmeye çalışırken ölmüş ve Eorl sadece on altı yaşında halkının lideri olmak zorunda kalmıştı. Şimdi bu genç Eorl önünde bitkin halde duran Gondor elçisini dinliyordu. Borondir ona Cirion'un mesajını iletti ve Vekil Harç'ın mührünü sundu. Mesaj basitti. Yaşlı ve güçlü Gondor varoluşsal bir tehdit altındaydı ve bu genç liderden yardım isteniyordu. Eorl'un verdiği karar sadece Gondor'un değil, kendi halkının da kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Halkına döndü ve güneye, Gondor'a yardıma gideceklerini söyledi. Ve bir ordu topladı. Ama bu sıradan bir ordu değildi. Eorl inanılmaz bir risk aldı. Tüm savaşçılarını, tam yedi bin atlıyı ve yüzlerce atlı okçuyu topladı. Bir saniye durup bunun anlamını düşünelim. Yurdunu, Framsburg'u, kadınları, çocukları ve yaşlıları korumak için geride sembolik bir güç dışında hiçbir şey bırakmadı. Eğer güneyde yenilirlerse Éothéod halkı bir daha asla toparlanamamak üzere tarihten silinecekti. Bu tam anlamıyla bir ya hep ya hiç kararıydı. Ordu Borondir'in rehberliğinde yola çıktı. Önlerinde devasa bir yol vardı ve inanılmaz bir hızla ilerlediler. Dokuz gün boyunca atlarını neredeyse hiç dinlendirmeden güneye, Gondor'un umutsuz çağrısına doğru sürdüler. Ancak yolculuklarının en tehlikeli, en karanlık kısmına yaklaşıyorlardı. Anduin'in karşı kıyısında, Kuyut Orman'ın güney ucunda karanlık bir güç uyanmıştı. Ordu tam olarak Dol Guldur'un hizasına geldiğinde hava karardı. Güneş kayboldu. Atlar huzursuzlanmaya, geriye doğru çekilmeye başladı. Karanlığın içinden fısıltılar ve korku yayılıyordu. Éothéod'un adamları nehrin diğer yakasındaki Altın Orman Lorien'e yarı korku, yarı umutla baktılar. Orası atalarının tehlikeli diyar olarak anlattığı Altın Orman'ın hanımının yaşadığı yerdi. Ama tam o anda bitmemiş öykülerde anlatıldığına göre Lorien'den garip, parlak beyaz bir sis yükseldi. Bu sis bir fırtına gibi Anduin nehrini geçti, Éothéod'un ordusunu bir pelerin gibi nazikçe sardı ve o sis Dol Guldur'un karanlığını fiziksel olarak geri itti. Eorl'un yedi bin atlısı bu doğaüstü örtünün içinde korundu, tazelendi ve en önemlisi düşmanın gözlerinden tamamen saklandı.
Borondir bunun Altın Orman'ın hanımının bir lütfu olduğunu söyledi. Galadriel, Eorl'un yolunu açmıştı. Eorl, adamlarının korkusuna rağmen o sise doğru sürün emrini vermişti. Ve bu olay Éothéod'un kurucu efsanesinin bir parçası oldu. Eorl ve ordusu Galadriel'in sisinden çıkıp savaş alanına vardığında gördükleri manzara tam bir felaketti. Gondor ordusu Celebrant tarlasında tam anlamıyla bir kapana kısılmıştı. Balchoth'un ana gücü onları ezmiş, geri püskürtmüş ve sırtlarını Anduin nehrine dayamıştı. Cirion'un askerleri kahramanca dövüşüyordu ama gidecek hiçbir yerleri yoktu. Yenilgi kaçınılmaz, bir katliam ise an meselesiydi. Ve daha da kötüsü, bu sadece Balchoth değildi. İstilanın bir parçası olarak dumanlı dağlardan inen binlerce ork da partiye katılmıştı. Orklar, nehir ile Balchoth arasına sıkışan Gondor ordusunun savunmasız kanadına saldırıyordu. Cirion ve ordusu tam anlamıyla bir kıskaca alınmıştı. Önden Balchoth, yandan orklar, arkadan ise acımasız nehir. Savaş bitmek üzereydi. Ama tam o anda kuzeyden düşmanın hiç beklemediği bir yerden binlerce boru sesi aynı anda duyuldu. Genç Eorl ve yedi bin atlısı güneş ışığı altında göründü. Düşmanın hiç beklemediği bir anda onların devasa ordusunun tam arkasına ve kanadına bindirdiler. Balchoth ve orklar bu kadar büyük, bu kadar hızlı ve bu kadar öfkeli bir süvari gücünü beklemiyordu. Kendi zaferlerine o kadar odaklanmışlardı ki arkalarını kollamayı tamamen unutmuşlardı. Panik tüm istila ordusunu bir anda sardı. Hatları tamamen çözüldü ve paramparça oldu. Çekiç örsün üzerine inmişti ama bu Gondor'un değil Éothéod'un çekiciydi. Zaferden sonra Cirion, Gondor'u kurtaran o genç lider Eorl'u yanına çağırdı. Ona sadece minnetini sunmakla kalmadı. Gondor'un o boş, savunmasız ve terk edilmiş kuzey eyaleti olan Calenardhon'u Eorl'a ve onun halkına sonsuza dek bir yurt olarak armağan etti. Éothéod, Framsburg'daki dar ve soğuk yurtlarından ayrılıp güneydeki bu yeni sınır bölgesine yerleşecekti. Gondorlular bu bölgeye Rohan, atların ülkesi ve bu halka Rohirrim, at efendileri adını verecekti. Böylece genç Eorl, Rohan Krallığı'nın ilk kralı oldu. Bu sadece cömert bir teşekkür hediyesi miydi? Hayır. Bu aynı zamanda Cirion'un parlak stratejik hamlesiydi. Unutmayın, Calenardhon Gondor için zaten kayıp bir topraktı. Onu savunacak ne nüfusu ne de askeri gücü vardı. Cirion bu kayıp varlığı, bu savunmasız boşluğu aldı ve onu dünyanın en iyi süvarilerinden oluşan sadık bir müttefik krallığa, Gondor'un kuzey sınırını bedavaya koruyacak bir tampon devlete dönüştürdü. Üstelik bitmemiş öykülerde belirtildiği gibi Gondor bu hediyeyi verirken Calenardhon'un ortasındaki en stratejik kale olan Isengard'ı ve içindeki Orthanc Kulesi'ni kendine sakladı.
Ama Cirion bu ittifakın basit bir siyasi anlaşma olmasını istemedi. Bu kralların ömründen bile daha uzun sürmeliydi. Bu yüzden Eorl'u yanına aldı ve onu Calenardhon'un ortasındaki sessiz, ağaçlarla kaplı bir tepeye, Halifirien'e çıkardı. Gondor halkı burayı kutsal bir yer olarak bilirdi. Ama gerçek önemini, o tepede neyin gizlendiğini çok az kişi bilirdi. Burası Gondor'un en büyük sırrının Numenor'dan kaçıp Orta Dünya'daki krallıkları kuran Yüce Kral Elendil'in mezarının olduğu yer. Orada Cirion ve Eorl el ele verip yemin ettiler. Cirion, asil elflerin ve eski kralların dili olan Quenya'da konuştu. Bu yeminin tanıkları olarak batıdaki tahtlarda oturan Valar'ı ve tüm tahtların üzerindeki teki yani Eru Ilúvatar'ı çağırdı. Eorl da kendi dilinde Gondor'un dostlarının dostları, düşmanlarının da düşmanları olacağına yemin etti. Bu iki insan arasındaki bir anlaşma değildi. Bu asla kırılamayacak kutsal bir yemindi. Ve bu yemin beş yüz yıl boyunca korundu. Peki Yüzük Savaşı'nda Theoden'e gönderilen o meşhur Kızıl Ok neydi? Kökeni tam olarak bilinmese de büyük ihtimalle Borondir'in o umutsuz yolculuğu sırasında onu ve beş yoldaşını öldüren o ork oklarına korkunç bir göndermeydi. Oku kırmızıya boyamak, en umutsuz anımızdayız, kan dökülüyor, tıpkı Cirion'un olduğu gibi yeminini hatırla demenin sembolik ve en acil yoluydu. Theoden'in Pelennor çayırlarındaki o efsanevi, o umutsuz hücumu. Bu, Eorl'un beş yüz yıl önce başlattığı o destanın son mısrasıydı. O yeminin kaçınılmaz tamamlanışıydı. Gondor yardım istediğinde Rohan cevap verdi. Orta Dünya'nın bu derin hikayelerini keşfetmeye devam etmek için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.